Ama hepsini böyle bundan Ben bir daha gideceğim ya. Ben buna göre
Gelsin de benim bir daha yok.
Merkez dinlemedim. Merkez bu ilk kazadan navigasyon merkezine yaklaşık 2 kilometre ileride tekrar etrafı maddi hasarlı bir kaza var.
Geçer aydan falan gelince kadar.
Araç yaralı yok, tamam. Merkez anlaşıldı.
Şey yaparız,
Böyle ağrı var mı? Böyle bu şekilde. Emniyet kemeriniz takılı mı?
Örgüte vardı galiba. Biliyor musun? Nereye gitti?
Emniyet kemeriniz takılı değil, kafanızı Evet.
Onu da bastılar ya.
Bakın böyle belinizde, bu dokunduğum yerlerde herhangi bir ağrı bir şey hissediyor musunuz?
İşte var mı yanınızda?
Hiçbir yerinizde bir şey hissetmiyorsunuz. Tamam, uzanabilirsiniz. Arabada tek kişi misiniz?
Yok burada dur.
Hı. Arabada tekim diyor.
Çektim diyor ama.
İsim neydi bu arada?
Devlete geçiyor.
Özgür Bey, nerede çalışıyorsunuz? Deniz Kuvvetleri'nde çalışıyorsunuz.
Komutan diyeceğim bir şey var mı bana?
Gerçekten mi alacağım? Allah! Gelmiş oradan nereye gelmiş? Oradan girmiş baksana. Ruhsatları aldınız mı? Yok.
Bak hocam alkol malkol kullanmıyorum ben, beni çekme öyle.
Ya sorun değil, o işin olsun.
Televizyona biraz çıkmayın öyle.
Yok.
Şey değil ya, normal kaza yani.
Normal.
Alkol malkol. Yolda kenara gelirken kaydım hafiften. Başka bir şey yok, sıkıntı yok. Kanala düşmedik. Sıyırdı böyle iki lastik oturdu.
Oradan üstte geçiyor.